Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Filiz Kılıç, M H P İl Teşkilatı'nı ziyaret etti. Ziyaretten dolayı mutlu olduğunu belirten Başkan Yusuf Garip, Denizli M H P il ve ilçe teşkilatları olarak Güçlü Türkiye yolunda iki bin yirmi üç hedeflerine yürüyoruz dedi.
Profesör Doktor Filiz Kılıç Hanımefendi şehrimizde Kuvayi Milliye'nin ve Milli Mücadele Ateşi'nin Ahmet Hulusi Efendi'nin öncülüğünde atıldığı şehrimize ağırlamaktan onur ve gurur yaşıyoruz. Sizlerin huzurunda sizlerin huzurunda muhterem Genel Başkan Yardımcımıza şehrimize hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum ve
Üç hilale gönül vermiş ve üç hilal için geceli gündüzü çalışan tüm dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum diyen Profesör Doktor Kılıç şunları aktardı.
Haziran iki bin yirmi üçe çok az kaldı, sizlerin de bilgisi olduğu üzere. Biz bundan sonra teşkilatlarımız olarak daha birbirimize kenetlenerek ve daha çok, eğer günde on saat çalışıyorsak on beş saat çalışarak, gerektiğinde yirmi saat, gerekirse hiç uyumadan çalışarak her vatandaşımızın, her bu davaya gönül vermiş ya da başka partili olup da e, kendimizi tam anlatamadığımız vatandaşlarımız varsa onlara ulaşıp, onların ellerini sıkıp, dertlerini dinleyip, mutluluklarına ortak olup iki bin yirmi üç Haziran seçimlerine kadar e, daha büyük, daha büyüyerek, daha güçlenerek e, bize yakışır bir Milliyetçi Hareket Partisi olma yolunda çok daha güçlü, çok daha milletvekili çıkartan, daha fazla belediye başkanlığı almış bir Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, yürümenin e, isteği içerisindeyiz, arzusu içerisindeyiz.